Talas Belediyesi Kitap Kayıt Hattı efendim, buyurun. Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Teşekkürler efendim. Hemen kaydınızı alacağım efendim. İsminizi alabilir miyim?
Ailede kaç kişi yaşıyoruz? 3 kişi.
İyi günler, Talas Belediyesi. Evet, isim ve soy isminizi alabilir miyim? Hı hı.
Ben bir tane arkadaş geldi yeni Caner diye. Onu ona vereceğim.
Alo, iyi günler. Seda Boğaz görüşüyorum.
Tamam, yardımcı olayım. İsminiz nedir?
Ben Talas Belediyesi'nden arıyorum.
Mevlana Mahallesi'ne siparişimiz var. Tarihimi çok seviyorum. Alparslan ve Franz Kafka'nın Dava adlı kitabını bu adrese gönderiyoruz.
İsim, soy isim, telefon numarası.
Yunus Bey, Mevlana Mahallesi'ne gidecek kitaplar.
Çok seviyorum. Kitaplarımız hazır. Adresimize teslim yapabiliriz.
Merhabalar, iyi günler. Talas Belediye Başkanımızın selamlarını getirdik. Kitap hediyemiz bu da. Buyurun. Buyurun.
Teşekkür ediyoruz.
Başkan amca teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Düşünüp bugün de hatırladığınız için bizi. Sağ olun. Allah razı olsun.
Talas Belediye Başkanımızın selamını getirdik. Belediyemizin kitap ikramıdır, hediyesidir.
Aleykümselam.
İyi günler dileriz efendim.
Size ve başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Malum günler zor günler. Başkanımıza da ilgi ve alakadan dolayı tekrar teşekkürler.